Oy tam güzel oynamış.
Sen hıskırdı hıskır.
Dur lan, iki üç tane birden bağladı. Yok yok, bir tane bağladım, bir tane bağladım.
<laughs>
Ay ip olmuyor ki, düğüm oluyor.
Bak yalan söyleme ki.
Yok oğlum, şu anca bir dişe girer ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ka. Baba baba.
<laughs> Ver ver, Kemal getir. Artık biz elimizi değdirdik, bunu çekelim.
<laughs> Dur ya. E,
Ver ver.
Tamam oğlum, gevşetti annen. Onu bırak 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 çeksin.
O gevşedi ya, yumuşadı ya.
O gevşedi, o düşer şimdi havada gider ha.
Üü, nasıl kanıyor?
Ha böyle çek aşağıya.
Kanıyor ya.
Çek peçeteyle aşağıya.
Dur hele dur dur, bakayım hele elle olur mu ya?
Çok kanamış ya.
Kız o düştü düştü, sen gevşettin onu daha. Aa eşarbınla
Ya.
Bu sağlam değil sağlam.
tutsana.
Yok yok, sallanıyor sallanıyor.
bak sen dur.
Hanım abla.
Sallanıyor da sağlam.
Eşarpla tut kopar.
Ulan gelmiyor diş. <laughs> Ne sağlam düşmüş ya. <laughs> İpi bile koparttı ya.
O,
Ay.
Ne var ya sen?
o kendine uzantını yapsın, sen şöyle çek hanım abla. E sen havaya doğru çekiyorsun, kıracaksın dişi.
Kırılmaz ki bu.
<laughs> Ya bırak bırak.
Dur ya dur.
Senin işinde he.
<laughs> Ben.
Çocukla çocuk oldu.
Ya bu hep böyle, bu hep böyle.
Dedim ben.
<laughs>
Çek babanın yüzüne lan.
Dur anne ağzımı.